Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft hayatta kalma haritamın son hali. Evet, böyle yeni bambular yaptım. Evet, gördüğünüz gibi tarlamın son hali. Ve şuradaki tarlamın da şuradan başlıyor. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tahıl ambarı yaptım. Şuraya domuzları koydum. Bir şeyler yaptım yani arkadaşlar. Son attığım videodan sonra. Şimdi bakalım bir sonuna gidelim. He, bitmiyor bu. Harbi bitmiyor. Dediğinizi duyar gibiyim ama bitmek üzere. <laughs> Aha, ne zaman bitecek? <laughs> Ben yaptım, ben şaşırıyorum arkadaş. Ve tam olarak burada bitiyor arkadaşlar. Tarih bu uzun tarlam. Ben burada bitiyor. Benim de buradaki videom bu kadar. Abone olun, subscribe.